Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Demirhanlı Hira'ya inanmayı reddediyor. Orhun Hira'nın elini tutmadı. Orhun Cihangir'in söylediklerini neredeyse hiç dinlemedi. Çünkü Orhun şu anda öfkesine yenik düştü. Orhun Hira'ya zarar vermemek için uzaklaşmak isteyecek. Orhun Yakup Usta ile konuşmaya gitti. Hira Orhun'u merak edecek ve Orhun'un yanlış bir şey yapmasından korkacak. Hira daha önce Orhun'u bulduğu deniz kenarındaki yere gidecek. Ama bu kez Hira Orhun'u bulamayacak. Cihangir Neva'dan her şeyi Orhun'a anlatmasını istedi. Ama Neva yılanı Orhun'a hiçbir şey anlatmayacak. Orhun Yakup Usta ile konuşsun ve Orhun biraz sakinleşsin. Yakup Usta Orhun'un gerçekleri görmesini sağlasın. Orhun daha sonra hem Hira'nın hem de Cihangir'in söylediklerini düşünsün. Orhun Yavuz'dan bu konuyu artık araştırmasını istesin. Esaret dizisinde daha fazla gözyaşı ve şiddet olmasın, zira gerçekten çok yorulduk. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Neva yılanı Cihangir'i intikam almaya devam etmek konusunda ikna etmeyi başaracak. Neva Orhun'un Hira'yı her zaman üzdüğünü söyleyecek. Neva ayrıca Cihangir'e Afife'nin Hira'yı istemediğini de söyleyecek. Neva Cihangir'i Orhun ve Hira'nın ayrılmasının aslında Hira için iyi olacağına inandıracak. Cihangir zaten Hira'ya aşık olduğu için kolayca ikna olacak. Afife yine her zaman olduğu gibi Hira'nın gitmesini istiyor. Keşke şimdi Vuslat gelse ve Hira bir ailesi olduğunu öğrense. Dikkatinizi çekti mi? Hira'nın başına ne zaman kötü bir olay gelse Musa ortadan kayboluyor. Senarist Hira'yı yalnız ve savunmasız bırakıyor. Sizler de değerli düşüncelerinizi bize yazın lütfen.